Bizde ömür kaldı.
Biraz geri sardırsalar gelirler gözüze. Gelsin böyle duralım. Eh, köye geldim, alın çocuk. Damak yapar. Bunun yanına geldim, bunun elinde bir keser var. Kapıda, bu da ahırın üstünde çelen melen çakar. Bunun yanına varırım, hayırsızlık ederim, o kovar, bunun yanına varırım, bu kovar. Köydeler bunlar. O zamana sarsalar ne var, şimdi gelsin gelirler. Böyle başlasak da bunların.
Ben memnunum. Çünkü her mevsimin gıdasından aldık.
O vallahi o benimle kakalayıp oturursun.
Burada az tutuyor bu hava.
Kebet gündüz bu kebet unu ver bana, ben ona vereyim, sana vereyim, tamam mı?
Benim sevdiğim havaların biri de bu, burada az tutuyor.
Ben böyle kebet Çapını öyle.
Ayağımı elini oynar.